Bana seninle bir hayal kuramıyorum demiştin ya. Ben benimle bir hayal kurabilmeni çok istiyorum Türkan. Yeniden başlayabiliriz. Burada bir aile olabiliriz. Sen, ben, çocuklarımız. Birlikte mutlu olabiliriz. Sadece ikimizin olduğu bir hayat. Biz bunu başarabiliriz Türkan. Senden tek isteğim bana inanman, bana güvenmen. Günlerdir yaşadığın kabus, korkuların hepsi silinip gidecek.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Tamam, şu anda bir şey söyleme. Düşün. Kararını ver. Ama eğer evet dersen burası bizim yuvamız olur.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.